İçeri almaya başladılar.
Sıradaki. Her an sıra gelebilir. Aa, sonunda. Kuyruk tamam. Hadi içeri gel.
Ha?
Aa, su altındaki en havalı parti. Aa, hadi gidelim. Sıra bizde. Küçük deniz kızının D J'lik yaptığını duydum. Parti için geldik. Harika. Ama bir saniye durun. Bunlar ayak mı?
Ayak mı?
Ayak mı? Şey, bu sadece deniz kızları için bir parti. Bakın. Ne?
Ne?
Hadi gidelim.
Bekle. Lütfen ama.
Dediğim gibi sadece deniz kızları için. Şimdi gidin. Tekrarlamanıza gerek yok. Hadi gidelim Kitty.
Bu adil değil. Aa.
Ah zavallı şey. Pekala. Aa.
Bir dönüşüm kiti.
Şanslı günümüzdeyiz galiba.
Bakalım elimizde ne varmış. Önce ben. Deniz kabukları vay canına. Birincisiyle başlayacağım. İçinde ne var?
Bende de bir tane olmalı. Vay. Siyah deniz kabukları. Ben böyle severim. Aa, bu da ne? Ne içinmiş ki?
Bunlar simli parçalar. Harika bir kuyruk oluşturacaklar. Bana bir kuyruk yapmışlar. Ben bir deniz kızıyım. Bak.
Vay, ben de bir tane istiyorum. Ama benim kuyruğum daha koyu renkli olacak. Mavi, pembe ve mor tonlarında olmasını istiyorum. Şuna baksana. Sanki deniz kızı olmak için doğmuşum.
Yüzmeye hazır mısın? Harika görünüyorlar.
Aynen öyle şekerim.
Bu kıyafetle yüzmek için sabırsızlanıyorum.
Şapada şupada yüzeceğiz.
Evet.
Ay.
<laughs> İyi misin? Hey, o abone ol düğmesini görüyor musun?
Daha fazla videomuzu görmek için neden ona tıklamıyorsun? Bu sefer ben başlayabilir miyim? Acaba içinde ne var? Aa, bir çamaşır makinesi mi? Ne için?
Hiç bana sorma. Şimdi benim için neyin varmış? Küçük giysilerle dolu bir askı. Her tarzdan var. Bu sevimliymiş ama kirli. Ay, başka bir şeyle devam edeceğim. Bu da kirli. Hey, Kuromi.
Ne? Tamam, al.
Yaşasın, harikasın. Ay.
Hayır, teşekkürler.
Ay pardon. Bu sıradan bir çamaşır değil. Bu yüzden deniz kızı tozundan bir tutamla yıkayacağım. Hadi başlatalım.
Ah, sonunda bitti. Ay, yeni yıkanmış çamaşır gibisi yok. Deneme zamanı. Ay, tam uydu.
Hey, ben de yeni giysiler istiyorum. Bana da versen iyi edersin Keti.
Aa, sana göre bir şeyim var. Birini seç.
Mor olan tabii ki.
Biraz deniz kızı tozumdan ister misin?
Kendi tozumu kullanacağım. Çok teşekkürler. Kıyafetim deniz gibi karanlık olacak. Hadi bakalım. Şimdi bu aleti çalıştıralım. Ay, çok rahatlatıcı. Of, çamaşır makinesi ne durumda acaba? Ha, bitmiş. Müthiş bluzuma bak. Oh, hey, bakma.
Hop! Vay canına, çok güzelsin. Tamam, sıra bende. Üçüncü kabuk. Benim için nelerin var? Düşündüğüm şey mi? Harika makyaj malzemeleri. Deniz kızına dönüşmek için ihtiyacım olan her şey burada. Hangisinden başlasam bilemedim.
Nasıl oluyor da bütün güzel şeyler ona gidiyor? Ben de iyi bir şey almalıyım. Şaka herhalde. Bari su altında nefes alma alıştırması yapayım. Ah, aman ne güzel. Şimdi de makyajım gitti.
Ay, sen bana bakma. Sadece yeni bir görünüm deniyorum. Devistock'ta pırıltılar moda olmuş diye duydum. Bu yüzden tamamen elmastan gideceğim. O derin deniz partisi müthiş olacak. Partinin yıldızı için son bir dokunuş.
Ah, keşke benim de makyaj malzemelerim olsaydı. Hey, orada daha fazlası var. Hadi mıknatıslı balık tutalım. Makyaj malzemesinin üzerine ipi sürükleyeceğim. Ve işte tam bir setim oldu. Yıllardır atıştırmalık avlamam işe yaradı. Tam bir ganimet. Mor göz farı ile başlayacağım. Göz kapağımın her yerine sürüyorum. Ve üst kıvrıma doğru yayıyorum. Şimdi biraz allık sürüyorum. Ve görünümümü tamamlamak için biraz ruj. Hafif bir renk katmak istiyorum sadece. Ve tabii ki biraz ışıltıyı unutmayalım.
Aa, o sim mi? Biraz alabilir miyim?
Hayır.
Takas yapmaya ne dersin?
Biraz eski balık ağı karşılığında mı? Bunu kullanabilirim. Baş parmağıma kadar takarım. Sonra üzerine makyaj malzemesi sürerim.
Takas ne?
Ha?
Sim.
Ne? Ha evet, işte.
Teşekkürler.
Makyaj malzemesini ağın üzerine süreyim.
Bense kollarımın üzerine parıltı süreyim.
Sonrasında bir fırçayla her tarafa yayıyorum. Her noktanın parlamasını istiyorum. Vay canına, tıpkı pullar gibi görünüyorlar. Beş dakika önce kedi olduğuma inanabiliyor musun? Ha? Kulaklarıma ne olmuş? Solungaçlara dönüşmüşler.
Çalışmama bak. Daha önce hiç böyle havalı pullar gördün mü? Kendim yaptım.
Solungaçların da harika.
Aa, tabii ki. Bana en havalısı yakışır. Şimdi burada ne olduğuna bir bakalım. Ha? Sıkıcı eski bir anahtar. Bununla ne yapmam gerekiyor?
Tamam, benim sıram. Sadece sade su. İnanamıyorum. Görünürde tek bir balık bile yok. Aa, bir dakika, bir hazine sandığı. İçinde bir şey var. Ama kilitli.
Ne? Hey, onu bana ver.
Hayır, o benim.
Benim anahtarlarım var. Alo. Açıl susam açıl. Vay canına. Ve tam uydu. Hı hı.
Ah, keşke benim de bir yüzüğüm olsaydı. Aa, bak, bir şişe içinde mesaj. Açalım bakalım. Hı? Bu bir çeşit haritaya benziyor.
Bana ver şunu.
Hey, onu ben buldum.
Aa, ay, aha.
Aa. Aa, hayır. Artık nereye gittiğini bilmiyorum. Onu geri almalıyım.
Diğer yarısına ihtiyacım var.
Aa.
Neyse, ona ihtiyacım yok. Sadece bu çizginin peşinden gideceğim.
Ne yapacağım?
Hiçbir şey.
Buldum. Yok.
Burada mı?
Ya da burada mı? Hayır.
Burada bir yerlerde.
Hmm.
Aa, nereye gittiğine dikkat et.
Aa. Hey, haritaları birleştirmek ister misin?
Neden olmasın?
Aa, işte orada.
Aa. Vay canına, haritaya tam benziyor.
Burada kazmaya başlayacağım. Umarım iyi bir şey bulurum. Bir deniz yıldızı yüzük. Büyük ikramiye. Görünümümle çok iyi uyum sağlıyor. Ama daha işim bitmedi. Ya büyük oyna ya da bırak. Bu haritada benim için daha fazla bir şey olduğuna bahse girerim. Peki bu dağın altında ne var? Biliyordum. Bu inci kolye gerçekten görünümümü tamamlıyor. Aa, volkanın altında ne varmış? Göz kamaştırıcı bir taç. İşte bu müthiş.
Tüm bunlar haritadan mı çıktı? Bende ne varmış? Denizin altında ananas mı? Bu bir şaka mı? Aa. Ve içinde bir vantilatör var. Bunu kesinlikle beğenmedim. Ay, bu bir kasırga gibi. Her şeyi uçuracak kadar güçlü. Hazine. Bu neymiş?
Bu bir saç süsü. Artık kendimi tam bir deniz kızı prensesi gibi hissediyorum. Ve hiçbir deniz kızı incisiz olmaz.
Sıradaki kabuğu açsam mı? Bir, iki, üç. Ah, çok karanlık. Aydınlatacağım. Burada ne hazineler keşfedeceğim. Harika. Pembe oje. Şanslıyım.
Tam ihtiyacım olan şey.
Hadi boyamaya başlayalım. Alttan başlıyorum. Sonra tırnağın ucuna doğru sürüyorum. Beş parmakta da tekrarlıyorum. Sonra biraz süs ekleyelim. Simleri unutacağımı mı sandın? Bu küçük deniz kızının her yeri parlıyor. Ne düşünüyorsun?
Benim için fazla pembe. Umarım daha koyu bir şey bulurum. Hmm, sıradan bir resme benziyor. Aha, işte buradasın. Tam istediğim ton. Her parmağa oje sürüyorum. Sonra süslemelere geçiyorum. İhtiyacım olan her şey bu kapta. Bu yıldızları ıslak ojenin üzerine serpiştireceğim.
Güzel. Son kabuğu birlikte açalım.
Aa?
Vay canına.
Dönüşümünüzü tamamlamışsınız anlaşılan.
Sen.
Gelmişsin.
Hadi kendimizi gösterelim. Peki ne düşünüyorsun?
Bir bakalım. Parıltılı görünümü tutturmuşsun. Kafadaki parıltıdan kuyruğa kadar. Hmm, iyi.
Ya ben?
Oo, kabuklar şık bir dokunuş ve bayağı parlıyorsun. Kuyruk konusunda harika bir iş çıkarmışsın. Partiye gidiyorsunuz.
Yaşasın.
Yaşasın.
Vay canına, nihayet içeri girdik.
<laughs>
Hey, hoş geldiniz.
Harika görünüyorsunuz. Saçınızı nerede yaptırdınız? Şimdi başlıyoruz.
Orada harika bir yer biliyorum.
Çok eğlenceli. Buradaki işim bitti.
Aa, burası çok sıcak. Bir içecek almam lazım. Aa, hmm, ha, aa.
Ne güzel bir gün. Ve Ken de benimle. Vay, çok yakışıklı.
Selam güzellik. Baksana ne getirdim.
Ya Ken, bu çok romantik. Teşekkürler. Hmm.
Ha? Deniz kızını öp.
Ne?
Üzgünüm Barbie. Deniz kızları daha iyi.
Gidelim Ken. O çirkini bırak.
Tabii.
Olamaz. Deniz kızlarını daha çok seviyor. Şu yakışıklıya bak, resmen yakıyor.
Ben de topu bana ver dedim ve bu.
Ben ondan daha iyiyim. Sadece beni görmesi gerek.
Ne?
Oh, oh, oh.
Barbie?
<laughs> Selam Ken.
Üzgünüm Barbie, deniz kızları daha iyi.
Unutsana şunu ya. Deniz kızlarını daha çok seviyor. Ha. Neyim kötü ki? Ne? Bacaklar mı? Doğru ya, bu o olmalı. Yine de hiçbir zorluk beni durduramaz. İyi de ne yapacağım ki? Eğer deniz kızı olmak istiyorsan bir kuyruğun olmalı. Umarım acıtmaz. Ama haklısın. Hadi bakalım. Önce ayakkabılarımı değiştirelim. Bu paletler daha iyi olacaktır. Biraz da bant. Boydan boya. Harika. Ve şimdi parlak bir şey gerekiyor.
Bunları dene.
Ah! Bu olmaz. Hah, tam olarak budur. Buraya döküverelim. Ne kadar çok olursa o kadar iyi. Pırıl pırıl. Tamamdır. Bir tane daha mı? Yok. Şimdi şahane görünüyorum. Aa, aa, aa. Ha? Şimdi de kuyruğunun sütyenine uyması gerekiyor. Sütyenimle mi? Pekala. Bunun için ne kullanabilirim? Bu tatlı güzellikler mi? Hadi çiçek deneyelim. Yok, çok da olmadı. Burada ne varmış? Sarı dergi tarzı mı? Yok ya. Benim küçüklerim yok olmadı. Ee, ne yapsak? Çok zor. Aa, bu güzel duruyor. Deneyelim mi? Mükemmel. Çok hoş ve zarif. Ama saçım, tüm deniz kızlarının saçları pasparlak ve süslü. Bir renk seçelim. Yeşil mi? Hayır. Turuncu, o da olmaz. Sarı daha iyi görünüyor ama hayır. Kırmızı, evet bu işe yarayabilir. Sadece makineye ulaşmam gerekiyor. İşte burada. Bunu içeri koyalım. Vay! Ya kıyafetler? Amanın! O ben değildim çocuklar. Sonunda. Ne? Aa, temizle hepsini temizle. Amanın. Nerede, nerede bu? Yüzümü geri istiyorum. Oh, geri geldim. Ama hala bir deniz kızı gibi görünmüyorum. Peki, zarif bir far ekleyelim.
Ve tam göz kapaklarının üzerine koyalım. Aha! Sonuç muhteşem. Ay midem. Biraz yemek sipariş etmem gerekiyor. Gerçek deniz kızı yemeği.
Tak tak, deniz kızı teslimatı.
Oo, çok hızlı. Ne varmış burada? Balık mı? Iy, çok pis kokuyor. Ama bak ne diyeceğim. Bu parlak pullar yüzümde gerçekten harika görünebilir. Şunu takalım. Doğru rengi seçelim ve nazikçe üstüne sürelim. Çok dikkatli. Çıkaralım. Ve işte buradayız pırıl pırıl. Burada ne var? İnci mi? Muhteşem. Biraz da bundan. Vay, böyle harika görünüyor. Aa, neymiş bu? Mektup mu? İmdat mı? Aman neyse. Biraz su içeceğim. Ah, kendilerim bir gün benim olursun.
Tabii ki güzellik.
Ha? Bu nasıl? Ah, dudaklarım. Gerçi o kadar da kötü değil. Şimdi biraz rujla deneyelim. Azıcık yeter. Sürelim. İşte budur. Çok güzel. Ne? Küpe. Bana küpe lazım. Hadi bir küpe yapalım. Güzel bir şekil seçelim. Birkaç deniz kızı detayı ekleyelim. Birbirine yapıştıralım. Dikkat. Ve biraz inci ve sim ekleyelim. Neredeyse hazır. Hadi bir bakalım. Birincisi ve ikincisi. Tam ihtiyacım olan şey. Vay canına. Şimdi deniz kızı gibi oldum. Yaşasın, yeni tarzımı beğendin mi? Mükemmelsin. Ken seni bekler. Evet.
Tak tak.
Ne? Kim bu ya?
Deniz kızı teslimatı.
Ne? Sipariş vermedim ki. Dur bir dakika, bu ses yoksa bu...
Of Barbie, çok güzel görünüyorsun.
Oh, Ken.
Barbie.